Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Young Boys Galatasaray karşılaştırmasını yapacağız. Hadi hız kesmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, burada maçımız başladı.
Maç başladı. Yolun açık olsun Galatasaray. Ukrinic. Ukrinic pas. Monteiro.
Orada Abdülkerim'le Deriköy'ün hatası var. Abdülkerim e, Jelert vurduktan sonra havadan gelen topa bir gitmekle gitmemek arasında kalıyor. Orada direktmen gitse bence direkt kurtarırdı. Ve e, Deriköy'ün hatası çok ileriye gitti. Ya tamam, bir bek ileriye gidebilir ama bayağı ileriye gitti yani Derikön. Ondan bir hata.
Joel Monteiro ceza alanı Monteiro Muslera. Top aldı gitti.
Monteiro'nun Abdülkerim'le e,
Monteiro. Ukrinic ona gönderdi işte yaşananlar. Burada Ukrinic. Abdülkerim.
Deriköy'ün hat hatasında gol yedik.
Köln önde. Muslera top ağlara gidiyor.
Evet, burada topumuz maalesef gol oluyor. Top ağlara gidiyor.
Joel Monteiro.
Yani demek istediğim.
Muslera ayağa çıkarmak istedi. Sonrasında çarpan top. Bu hata Sara. Kön.
Kön burada çok iyi depar attı.
Derrick Köhn. Kerem.
Bayağı iyi depar attı.
Torreira. Torreira baktı. Torreira top dışarıda.
Torreira'nın böyle şutları çok var ya. Şampiyonlar Ligi'nde de şöyle gitti yani top. Direği yalayarak gitti. Şimdi de yan direkten işte şöyle yine aynısı gitti. Zaten birazdan gösterir.
Torreira. Uzaktan denedi şansını Torreira.
Gördüğünüz gibi bakın tam direğin yanından. Tam direğin yanından.
Icardi. Mertens'e çok iyi indirdi Icardi. Mertens bıraktı. Barış Alper gitti. Barış Alper hızını kullandı.
Barış Alper'in orada deparı çok güzel.
Cezaları ortaya çevirdi.
Driblingi.
Lauper korner.
Sadece bence biraz daha ileriye gidip vursaydı daha etkili olabilirdi yani. Daha güzel olabilirdi.
Kerem sokuldu. Mertens atak yönü değiştirdi.
Gol olabilirdi yani.
Kön.
Kön çok iyi bıraktı.
Sara. Gabriel Sara. Sara orta yaptı.
Sara ortayı gördü.
Icardi koştu. Icardi top dışarıda.
Icardi orada sağ ayağına geldiği için bence e, orada sol ayağı kaldırmak tabii kötü olurdu.
İşte Gabriel Sara.
Tamam, onda da sıkıntı yok. Ama sağ ayakta biraz yani o pozisyonlar biraz zor oluyor. Icardi'nin yaptığı da doğru bir hareket. Sol ayak olmazdı orası. Sol ayak olsaydı direktmen ayak dışına gelirdi. Ya ayak içi ayarlamak bayağı zor olurdu. Ya düşünün, denemede de atmıyorlar. Direktmen tekte atmak zorundalar.
Öyle bu efendim hakeme itiraz edeyim de öyle öyle olmaz zaten biliyorsunuz.
Icardi hareketlendi, topa dokundu, top dışarı gitti. Okan Buruk bu karşılaşmayı tribünden takip ediyor. Analiz ekibiyle birlikte Okan Hoca cezası sebebiyle tribünde, Abdülkerim de sarı kart gördü. Yerden pas şimdi Icardi, çok şık pas Mertens'e, Mertens bir çalım, Mertens gitti ayak dışı, Mertens top dışarıda, Dries Mertens, Icardi harika bir pas Mertens'e, Mertens ayak dışı denedi, topu dışarı gönderdi.
Mertens'in ayak dışıları çok güzel. Bu da güzel bir şuttu. Sadece ım, nasıl diyeyim olmadı yani istediğimiz gibi.
Koley, Ukrinic yüzünü döndü kaleye, Ukrinic, Nelson geldi, Monteiro, top dışarıda. Joel Monteiro,
Mesela burada da bir hata var.
Ukrinic yüzünü döndü kaleye, bir pas Mertens'e, Mertens ayak dışı denedi, topu dışarı gönderdi.
Burada da e,
Koley,
şurada iki, kas, iki kişi basıyorlar ama şurayı tek bir kişi koruyor. Oraya alabilecek birilerini bulsalar aslında. E, bunların yaptığı da doğru. Birisi buraya koruyor, diğeri oraya koyuyor. Bak burada da mesela iki kişi koruyabilirmiş ama iki kişiye tek kişi yani çok zor bir şey yani. Nelson tamam iyi bir defans, ona bir şey demiyoruz da ikiye tek çok zor. Yani
Ukrinic yüzünü döndü kaleye, Ukrinic, Nelson geldi, Monteiro, top dışarıda. Joel Monteiro bir anda ikinci gol fırsatı buldu. Young Boys çaprazda Monteiro, bu vuruş direğin yanından dışarı gitti top.
Nelson yine dokunmuş.
Bir fake. Kerem'e yerden Ukrinic. Ukrinic vurdu, Nelson.
Nelson yine. Nelson çok iyi bir.
Nelson'dan döndü top. Levin Blum, Gambula, top dışarı gitti.
Burada da çok iyi bir pozisyon buldular ama pozisyonu değerlendiremediler.
Gambula, yüreğimiz ağzımıza geldi bir pozisyonda. Burada Levin Blum, Gambula, top direğin yanından dışarı gidiyor. Mertens, Mertens orta, kafa Torreira, Keller,
Torreira'nın kafası yine çok güzel.
ön direk,
Ve ayrıca şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bu giren kalecilerin ikisi de çok güzel oynadı yani. Hiç haklarını yemeyelim.
Torreira, Keller, Keller uzun mesafeli gönderdi.
Burada yine bir hatayla gol var.
Gambula indirdi. Savunma arkası Abdülkerim yetişmeye çalıştı.
Bakın yine Deri, Derikön gitmekle gitmemek arasında kalıyor. Abdülkerim'in yaptığı hatayı Derikön aynı zamanda aynı yerde yapıyor. Ay, aynı yerde diyorum. Aynı zamanda da değil de aslında aynı şekilde yapıyor.
Monteiro.
Yine hata yüzünden yine gol yiyoruz.
Bundesliga takımının ikinci golünü attı.
Ya bu hatayı düzeltmeleri lazım bir sonraki maçta.
Joel Monteiro. İşte Young Boys'un klasik hücum seti.
Ayak üstüyle çok güzel vurmuş.
Monteiro, Muslera uzanıyor. Direğe de çarpan top ve ardından top ağlarımıza gitti. Blum, topu pası Monteiro, top dışarıda.
Burada da Deriköy'ün dürtmesiyle yani.
Muslera sakatlandı. İlk yarının son anlarında
Abdülkerim'in e, o topuk pasında yapabileceği hiçbir şey yok. E, Deriköy'ün dürtmesiyle atamadı o da.
Young Boys'un gole yaklaştığı bir başka an.
Omuz yüzünden.
Gabriel Sara'dan pas. Kerem hareketlendi.
Orada da faul yoktu.
Kerem Aktürkoğlu. Blum'la mücadele.
Kerem'in buradaki şeyi çok güzeldi.
Kerem geçti onu ceza alanı. Kerem ortaya.
Çalımı.
Ziyech kaleci Kerem.
Ziyech sadece biraz havadan vursaydı belki güzel bir şutu şut çıkarabilirdi.
Pozisyonla başladık ikinci yarıya. Kerem Aktürkoğlu. Abdülkerim'den topu aldı. Blum'u geçti. Ziyech. Barış Alper. Ziyech baktı içeri. Ziyech orta. Icardi kafa Keller. İki hamle.
Icardi burada iyi kafa vurdu.
Mauro Icardi. Keller.
Ziyech'in ortası da çok mükemmel. Ziyech'in zaten ortaları güzel olur.
Dakika elli üç. Ziyech. Orta Ziyech kale sahasına. Kafa Abdülkerim, top dışarıda.
Abdülkerim fark ettiyseniz ilk yarıda da aynı hatayı yaptı.
Ziyech orta.
İlk yarıda da e, Mertens ona orta açmıştı. Mertens orta açtıktan sonra yine yukarıya vurdu yani.
Abdülkerim out. Hızlı çıkıyorlar. Torreira yetişmeye çalıştı. Koley. Acam. Koley. Top Young Boys oyuncularda kaldı. Direkten döndü top. Koley direkten döndü.
E, Günay orada parmaklarının şu ucuyla dokundu. Şurasıyla dokundu. Ağzımla gösterdiğim yere dokundu. Yani tam şurasıyla dokundu. Çok güzel bir kurtarıştı. Ve direkt olması da çok enteresandı yani.
Ebrima Koley. Burada Jelert. Acam top
Gerard de güzel müdahale.
Koley'in önünde kaldı. Koley bu vuruş Günay dokunuyor topa Günay.
Dürtmüş yani yine de.
Ziyech bir çalım. Ziyech baktı kaleye. Ziyech. Ziyech yerden Sara döndü. Ziyech'i düşündü olmadı.
Ziyech güzel pas attı.
Sara vurdu. Top direğinden dışarı gitti. Kaleci Keller.
Sara belki ilk pozisyonda vursaymış gol alabilirmiş ama pas vermesi de doğru bir şey. Ondan sonra şut vurması da çok doğru bir şey. Yani doğru bir oyuncu.
McDonald's'ta iki çıtır tavuklu menü.
Burada yine.
Gabriel Sara. Batshuayi oyuna girecek.
Heh, işte patlama burada oluyor.
Jelert oyunda değil. Ziyech ortayı yaptı. Ön direk kafa ve gol!
Batshuayi gol attıktan sonra spiker haklı olarak çok seviniyor.
Batshuayi girdi attı. Girdi attı. İşte bu kadar. Michy Batshuayi.
Batman attı. Girdi attı. İlk dokunuşunda attı. Batshuayi attı.
Orada kaleci önde kalmış. Onun için atamamış.
Nelson. Kerem koşuyu gösterdi. Kerem indirdi Batshuayi şimdi. Batshuayi. Batshuayi gol!
Yine çok güzel bir gol. Ee, bunda bununla birlikte berabere oldu.
Genlerinde Avrupa var bu takımın. Geri dönüşün en güzeli. Nelson pas. Icardi'nin boşalttığı alana. Kerem'in koşusu. Mükemmel. Her şey mükemmel. Kerem indiriyor. Batshuayi kontrolü, sol ayak, vuruş, topun ağlara gidişi ve sevincimiz. Geri dönüyoruz. Ziyech ortayı yaptı Batshuayi'ye doğru. Blum Blum. Batshuayi voley. Arka direk Icardi, top dışarıda.
Icardi e, herhalde ayak dışına geldi büyük ihtimal. Çünkü öyle bir pozisyonu direktmen dikme pozisyonuyla. Yani e, direktmen şöyle atabilirsiniz. Biraz beklettim, pardon. Direktmen şöyle dümdüz vurarak atabilirsiniz. E, o dümdüz vuruşunuzda yukarıya gidebilir. Icardi vururken herhalde ayak dışına geldi, ondan dışarıya gitti. Evet, hız kesmeden devam ediyoruz.
Son orta. Tehlikeli pozisyon Abdülkerim. Top dışarıda Abdülkerim. Kamara ceza alanı içinde, maçın hakemi Daniel Silbert bekleyin diyor.
Burada e, el mi diye VAR'a gidildi maalesef.
Bir V A R incelemesi olacak. Bir elle oynama düşüncesi.
Ve el olarak penaltı verildi.
Bakalım ne olacak karar? Penaltı verdi. Penaltı kararı verdi. Abdülkerim sarı kartı da var. İkinci sarı ve kırmızı kart. İşaret geldi. Ugrinic.
Ukri'nin e, frikiklerine de çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bir tane frikiğinde videosunu gördüm. Kaleci e, friki Ugrinic kullanıyor yine. Kaleci oraya uzanırken tam direğin oraya atıyor. Kaleci direğin oraya uzanırken direği kapatıyor yani. Elleriyle kapatıyor. Havadan da vurmuyor. Yerden vuruyor. E, onu kurtarmaya çalışırken nasılsa direğe vurup yana gidip gol oluyor. O eğer olursa bir sonraki maçta friki falan olursa çok dikkat etmemiz lazım yani. Ve ayrıca e, Young Boys beş senedir e, İsviçre'de şampiyon olan bir takım. beş sene arda arda.
Gol.
Yine klasik gol sevinci.
Penaltıdan Young Boys skoru üç ikiye getirdi.
Günay aslında doğru yere atlamış. Ayağını da kaldırmıştı. Ayağını azıcık daha erken kaldırsa belki.
Elia. Meşak Elia gitti. Sara geldi. Elia yerde. Gözler maçın hakeminde. Young Boys yedek kulübesi ayağa fırladı. Oyun devam etti.
Ya burada tamam müdahale yapması doğru da bence orada e, ceza sahası içinde değil de ceza sahası dışında müdahale yapmaları daha güzel olurdu. Yine de topa müdahale yapmış. Penaltı yok ama bir önceki de penaltı veren bir hakem böyle bir pozisyona penaltı verebilirdi.
Maç bitti. Young Boys üç, Galatasaray.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşürüz.